Herkese merhaba. Bugün Tiger üç üzerinde üretim modülüne bir giriş yapacağız. Üretim modülünün ana mantığını anlamaya çalışacağız. Bazı örnekler yapacağız. Örnek işlemlere başlamadan önce bazı konulardan bahsetmek istiyorum. Ee, biz normalde biliyorsunuz şu ana kadar yaptığımız örneklerde malzemeler sekmesinde sağ tuş ekle diyerek ticari mal ekliyorduk. Bu ticari mal yüz elli üç hesapta takip ediliyor hesap planında ve bizim ticaretini yaptığımız, alımını yaptığımız ve satım, satış yaptığımız ürünler anlamına geliyordu. Şimdi üretim tarafında ise bizim üretimde elde ettiğimiz, üretim sonucuyla elde ettiğimiz malzemelerin türü mamul olarak geçiyor. Ve hesap planında bunun karşılığı yüz elli iki. Yani e, malzeme kodunu açarken yüz elli iki kullanmak durumunda değilsiniz ama kartın içindeki hesap planında ilgili e, hesap planındaki koda bağlamanız gerekiyor. yüz elli iki dediğimiz mamul bizim üretimden sonra elde ettiğimiz, üretim sonucunda elde ettiğimiz ürün anlamına geliyor. Yarı mamul ise, Y M olarak geçen yarı mamul ise üretim sırasında kullandığımız malzemeler. Yani bir, bir şey üretirken hangi e, malzemelerden yararlanıyorsak bunları yarı mamul olarak e, oluşturacağız ve onun da hesap planındaki karşılığı yüz elli bir. Bir de bunun e, bir alt aşaması ham madde var. Ham madde de ilk madde ve malzeme diye geçiyor. E, ve de o da H M diye geçiyor. Biz şimdi yarı mamul, e, yani ham maddelerden yarı mamul, yarı mamullerden de mamul üretiliyor. Yani mamul de biz satabiliyoruz. E, ticari mal da biz satabiliyoruz. Ama mamul bizim ürettiğimiz, ticari mal ise satın aldığımız. Burada da görüyorsunuz ticari mal alıp sattığımız ürünler. Yarı mamul üretimde kullanacağımız ürünler. Mamul ise üretim sonucu elde ettiğimiz ürünler. Biz tabi yarı mamulleri de dışarıdan satın alma yapacağız. Onu da belirteyim. Şimdi örneğimizde bir kutu ayran e, yap-, üreteceğiz. E, bu iki yüz mililitre bir <clears throat> bardak ayran. Ve bunun e, kodu yüz elli iki olacak. Bunun üretim aşamasında bizim kullanacağımız yarı mamul ürünler ne olacak? Süt olacak, tuz olacak, e, yoğurt mayası ve su olacak. Bu dört tane yarı mamulden biz bir bardak ayran imal etmiş olacağız, üretmiş olacağız. Bunun da e, şu şekilde bileşenleri var. Tabii ben bunları e, benim sektörüm olmadığı için e, bu işi bilenlere belki komik gelecektir buradaki değerler ama sonuçta bizim örneğimizi anlatabilmek için yaptım. Diyelim bir bardak ayran, iki yüz mililitre bardak ayranda işte yüz doksan gram inek sütü, yüz elli gram yoğurt mayası, sıfır virgül on sekiz litre su ve sıfır nokta altı gram da tuz kullanıldığını varsayıyoruz. Bu rakamlar üzerinden örneklerimizi yapacağız. Biz e, tabii ki ilk önce ne yapacağız? E, kartları oluşturalım. Tiger programımıza geldik. Malzemeler dedim.
Ve malzemelerde e, sağ tuş ekle demeden önce kayıt türünü seçiyorum. İlk başta neyi oluşturacağım çok önemli değil çünkü hepsini birden oluşturacağım. Yarı mamul dedim. Yarı mamullerim benim nelerdi? İşte süt, tuz, yoğurt mayası ve su. Hatta şurayı açalım. İnek sütü. Yarı mamul seçiliyken sağ tuş ekle diyorum. Ve buraya bir kod yazıyorum. Direkt inek sütü diyelim. Büyük harflerle yazalım. E, şuradaki bilgileri kullanıyorsanız doldurabilirsiniz. Bizim için burada önemli olan birim seti var. İnek sütü adet olarak değil, mesela litre olarak alınıyor ve satılıyor. Bu birim setleri e, konusu da şu şekilde söyleyeyim. E, malzeme, e, malzeme menüsünün altında, ana kayıtların altında birim setleri var. Buradan gerekli tanımlamaları yapabiliyoruz. E, buraya gelmişken e, şu detaydan bahsedeyim. Birim setlerini oluştururken birim setin içerisinde bölünebilir e, tiki var. Bu işaretli olmadığı zaman bir virgül iki, bir virgül beş gibi değerler giremezsiniz. bir, iki, üç, dört diye tam sayı girebilirsiniz. Mesela adet bölünebilen bir şey değildir. Bölünebilen bir birim seti değildir. Dolayısıyla bizim ön değer birim setimizi incele dediğimde gördüğünüz gibi bölünebilir işaretli değil. Ama kilogram ve litrelerde bunlar işaretli. Çünkü e, özellikle üretimde e, bölünebilen değerlere benim ihtiyacım olacak. O yüzden birim setin içinde bu seçili. Ben şimdi inek sütünü tanımladım. Gördüğünüz gibi burada zaten Y M yazıyor. Yarı mamul olarak. Şimdi ikinci yarı mamulümü tanımlayayım. Yoğurt mayası diyeceğiz mesela. Yoğurt mayasını da gram olarak tanımlayalım. Birim setine geldim. Burada gram olarak tanımladım. Ve tekrardan suyu tanımlayalım. Bunu da yine birim setlerimden litre olarak seçtim. Ne kaldı? Tuz. Tuzu da gram olarak tanımlayacağım. Birimlere geldim. Birim setlerinden yine kilonun alt birim setini Tanımladım. Şimdi benim üç tane yarı mamulüm var. İnek sütü, su, tuz, yoğurt mayası. Şimdi bir tane de mamul kartı açacağım. Bu bunların e, üretim reçetesini ekleyeceğim bunlar ve sonuçta benim bir tane ayran olarak bir mamulüm çıkacak. Burayı mamul seçtikten sonra sağ tuş ekle diyorum. Ve ürün kodu kısmına ayran diyorum. Evet, ayran, hatta iki yüz mililitre diye belirteyim. Burada birimde adet kalabilir. Bir adet bardak ayran. Ama tabii benim bu mamulü açtıktan sonra yapmam gereken bir işlem daha var. Sağ tuş değiştirle içine gireyim. Bu da üretim reçetesi dediğimiz önemli bir işlem. Bu mamulü üretirken neyi kullanacağımı burada belirtiyorum. Mamul alt malzemeleri. Tabii burada üretim bölümünde fasonu değil, üretim bölümünü seçiyoruz. Bir adet üretebilmem için diyorum. <clears throat> Neleri kullanmam lazım? Burada malzeme kodundan yarı mamullerimi seçiyorum. İnek sütü. Ne demiştik örneğimizde? yüz doksan gram yani litre. sıfır virgül on dokuz litre yazmak durumundayım. yüz doksan gram için. Ondan sonra ne ekleyeceğim? Yoğurt mayası yüz elli gram. Bunu da yine buradan seçelim. Yoğurt mayası kilo olarak açmışız bunun birim setini. Dolayısıyla yüz elli gram kaç kilo yapıyor? sıfır virgül on beş. Daha sonra tuz sıfır nokta altı gram. Yani aslında öyle yapmak yerine burada alt birim gram olarak seçip yoğurt mayasını yüz elli, burada da tuzu gram olarak seçip neydi gramajımız? sıfır virgül altı diyebiliriz. Geriye ne kaldı? Süt. Pardon, su. Suyumuz kaldı. Su için ne kadar demiştik? sıfır virgül on sekiz litre. Yani sıfır virgül on sekiz litre su, sıfır virgül altı gram tuz, yüz elli gram yoğurt mayası ve sıfır virgül on dokuz litre de inek sütüyle iki yüz mililitrelik ayran üretebiliyormuşuz. Bunu kaydet yapıyoruz. Şu an bizim reçetemiz hazır ama stoğumuzda bu yarı mamulden de mamulden de hiç yok. Zaten mamulden ne zaman oluşacak? Biz üretim yaptığımız zaman oluşacak. Ama yarı mamullerimizi satın almamız gerekiyor. Onun için hemen bir satın alma faturası yapalım. Herhangi bir tedarikçiden bu ürünleri alalım. Yarı mamullerimizi. Bu bizim aynı zamanda üretim maliyetimizde de kullanılacak. İnek sütünü seçtim. Diğer üç taneyi de seçelim. Suyu seçtim.
Tuzu seçtim. Ve yoğurt mayasını seçtim. Bunları seçtiğim zaman otomatikman zaten birim setleri geldi. Kartın içinde tanımlı olan birim setleri. Şimdi inek sütünden e, diyelim ki biz bin litre aldık. Sudan da bin litre aldık. Tuzdan on kilo aldık. Yoğurt mayasından da on kilo aldık. Tabii bunların fiyatları hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden beni mazur görün. Burada sallıyorum fiyatlarımı ve kaydettim. Şimdi malzemelerime baktığımda bu ürünlerin, bu yarı mamullerin <clears throat> benim stoğumda olduğunu görüyorum. Artık üretime geçebilirim. Onun için menünün altında, hatta şuraya üretim yazayım. Malzeme yönetimi hareketler. Bulamadığınız bir modül oldu mu burayı kullanabilirsiniz. Malzeme yönetimi hareketlerin altında hızlı üretim fişleri. Buraya tıklıyorum ve aşağıda üretim olduğunu dikkat edip sağ tuş ekle diyorum. Daha sonra buraya fiş numarası ve üretim tarihini giriyorum. Şimdi burada bu üretim fişi sonucu oluşacak olan mamulü seçmemi istiyor. Buradan benim mamulüm zaten bir tane var. M M görüyorsunuz, ayran. Seçtim. Kaç tane üreteyim diyor. Bundan bin tane üret. Hangi ambara üretileceğini buradan seçiyoruz. Siparişten geliyorsa sipariş numarasını seçebiliriz. Daha sonra alt malzemeler bölümünde sağ tuş malzemeleri hesapla dediğim zaman benim e, bu yarı mamullerimden neler e, gideceği, ne kadarlık e, bu üretim sırasında ne kadarlık alt mamulün, yarı mamulün tüketileceği ile ilgili üretim fişi oluşuyor. Daha sonra ben bunu kaydet dediğim zaman otomatikman sarf fişleri oluşturuyor. Sarf fişi yani üretim sırasında sarf edilen malzemeler. Onu da <clears throat> yine malzeme yönetim fişlerinde görebiliriz. Gördüğünüz gibi sarf fişini incele diyelim. Az önceki üretim fişi neticesinde sarf edilen. Çünkü biz bunları satmadık ama stoğumuzdan da düşmemiz lazım. Nasıl düşeceğiz? Bunu gördüğünüz gibi üretim fişiyle bunları stoğumuzdan sarf etmiş olduk. Hemen akabinde de otomatikman üretimden giriş fişi oluşturdu. Bunun için de bizim ayran stoğumuzu bin adet bin adet eklemiş olduk. Şimdi malzemeler ekranımıza bir daha bakalım. Gördüğünüz gibi e, virgüllü olarak stoklarım azaldı. Buraya bin adet geldi. İnek sütü <clears throat> sekiz yüz on litre kalmış. Ve burada gram ve kilo ile ilgili bir hata yapmışız. Eksi yüz kırk malzeme hareketleri diyelim. Hemen onu da fark etmiş olalım.
Tabii burada kilo girmişiz, burada gram çıkmışız. Ondan dolayı e, bu eksi hatasını aldık. Aslında bir hata değil ama e, bizim burada birim setinde kullanırken yaptığımız bir yanlıştan dolayı kaynaklanıyor. E, yani bizim ana konumuz neydi? Yarı mamul ne? Mamul nedir? Ve hızlı üretim fişi nasıl, nasıl oluşturulur? Bunlarla ilgili bir örnek yapmış olduk. Basit bir örnek yapmış olduk. Bunu kendi e, setinizde de deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.